Kullanılmayan birleşik oy pusulaları ve zarflar. Oy zarflarından veya birleşik oy pusulalarından kullanılmayanlar sayılır, oylarını veren seçmen sayısına eklenerek kurula teslim edilmiş bulunan birleşik oy pusulası toplamına veya zarf miktarı toplamına uygun olup olmadığı tespit edilir. Kullanılmayan birleşik oy pusulaları ve zarflar ayrı ayrı iple bağlanarak paketler haline getirilir ve mühürlenir, üzerlerine sayıları yazılır. Kullanılmayan birleşik oy pusulaları ve zarflar ayrı ayrı belediye başkanlığı seçimlerinde B B Taksim iki, belediye meclisi üyeliği seçimlerinde B M Taksim iki, İl Genel Meclisi seçimlerinde İ G Taksim iki, köy ve mahalle seçimlerinde K M Taksim iki sayılı tutanağa yazılır. Sandık Kurulu Başkanı seçim torbasını masaya alarak boş olduğunu tespit ve ilan eder, bu durum tutanağa geçirilir. Ardından Sandık Kurulu Başkanı tercih veya evet mühürlerini geri dönüş zarfına koyduktan sonra kullanılmamış ve paketlenmiş olan birleşik oy pusulaları ve zarflarla birlikte seçim torbasına koyar ve torbanın bu kısmını geçici olarak sicimle bağlar.